Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün lavdan kaç oynayacağız. Biz yükseğe tırmandıkça lavda em, gitgide yukarı çıkacak ve biz en yükseğe çıkmaya çalışacağız. Hayır hayır hayır. Bir hayır öldüm. Gitsin arkadaşlar. Yok. Şu anlık hayattayız.
Haplanma.
Hoplamıyorum. Zıplamıyoruz. En yükseğe çıkmaya çalışacağız. Hayır, hayır. Kaybettik. Lava düştük. Şimdi e, sıradaki oyunu bekleyeceğiz. Stupid taktı. Merhaba. Türk var mı acaba?
Hı?
Türk var mı? Burada aha üç kişi kurtulabilmiş lavdan sanırım. Hangisi olsun? Tamam, bu olsun arkadaşlar. Ve burada bir yere tırmanmamız lazım. Koş. Koşun. Koş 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 koş. Buradan parkur yapacağız arkadaşlar sanırım. Yani para önemli değil ya. Çık. Dikkat. Tamam. Şu an zıplıyoruz arkadaşlar. Hayır, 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 hayır ya. Ya arkadaşlar ya düştük. Arkadaşlar başladı. Koş. Koşuyoruz yine. Koş. Hayır ya. Ben yine kalacağım sanırım. Neyse yukarı çıkayım. En yüksekteyiz sanırım şu an. Ben oraya gidemem ya. Şu an arkadaşlar en yüksekteyim. Hayır, beni atlar. En yükseklerdeyiz. Bu kaybedebilir. Hayır, hayır. Roket düştü. Nasıl? Ya şurası daha yüksek. Hayır, hayır, sakın düşme.
Hmm, burada merdiven varken. Ve kazandık arkadaşlar.
Yes, başardık.
Evet arkadaşlar, başardık. Şimdi bakalım diğerini de başaracak mıyız yoksa olamaz kaybettik mi diyeceğiz ki. Hmm. Başladık başladık başladık. Koşun. Ya nereden çıkıyoruz? Arkadaşlar nereden çıkacağız?
Ay.
Hayır ya. Oh. Biz şimdiden kaybettik. Neyse şimdilik yukarı çıkabiliyorum. Hayır ya, bomba patlattılar. Onlar yapmasalardı hile biz kazanacaktık. Bu ne? Ama adamlarda paraşüt var ya. Of. Biz nasıl kazanacağız bunu? Üç nefer sanırım yine hayatta kaldı. Arkadaş. Ee, hangisi olsun Sıraç? Bu olsun.
Bence de.
Dombili adam. <laughs> Bakalım ne ağzına mı gireceğiz adam? Yok, evine girdi. Ha, şanssızlar evin içinde. Aa, orada adam var. En yukarı.
Kaç.
Koş yukarı. Hayır hayır. Bu adamdan da kaçmamız lazım ama. Ben alayım. Robux. Adam.
Kaç. Kaç.
Kaçma, koş. Ay, ay. Ayağa kalk.
Kaç kaç kaç. Koş koş koş.
Hayır ya, buraya geliyor adam.
Ay.
Adam beni kovalıyor ya. Nasıl bu?
Hadi buradan geç.
Gidilmiyor.
Gidiliyor.
Kanka gidilmiyor.
Gidebilirdim.
Yes, kazandık.
Yes, başardık.
Evet.
Evet.
Kazandık arkadaşlar ve yine başladı.
Adamdan da.
Bence bu olsun. İkisi de aynı zaten.
He.
Lütfen bu. Ya of. Parkur yapacağız şimdi. Bir saat kim uğraşacak parkurla?
Sen.
Evet ben. Hayır. Yani kim geçemedi?
Çok riskli ama. Ben yapıyorum sanırım.
Aa, bunu geçebilirim.
Ben nasıl geçeceğiz? Hayır. Hayır ya. Ben dedim ama parkurda ölürüm diye. Neyse. Olamaz. No. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bir daha oynayacağız. Buradan atlayabilir miyim lavın içine? Ya ben orada dursaydım kazanmıyor muydum? Yok, kazanmıyorum. İki kişi kazandı arkadaşlar sanırım. Evet. Hayır, olamaz. Neden kaybettik? Bir daha kaybetmememiz lazım. Çarkı çevirelim. Çevirmeyelim. Ya da çevir. Oha. Aa, bize paraşüt çıktı.
Hmm.
Çok teşekkürler. Allah razı olsun.
Paraşütü kullanabilir.
Evet. Bebek. Koş. Lav gelmeden koşun. Paraşütü düşerken kullanacağız arkadaşlar.
Ha. Buraya düşer. Paraşütü.
Ay. Diyordum az kalsın.
Ha. Çok tezdi. Kaç. Tez ol.
Çok hızlı geçiyor ya. Buradan gidiyor.
Labinet.
Hayır ya. Gözle, gözle, gözle.
Aa.
Hayır. Hayır ya, olamaz ya. Tamam, sırada vardı. Kim kazanmıştır ki burada? Bakalım arkadaşlar kim kazanmış? Merak ettim. Hiç kim? Ha, bir nefer.
Kim?
Cringe.
Klik.
Bak.
İki.
Gel. Ve bakın hala paraşütüm var. Yavaş düşüyorum. Ben bunu nasıl geçeceğiz?
Uç.
Sağ olun valla. Var onda.
Ha.
Oha, oraya nasıl geçeceğiz?
Uçmayın.
Evet. Hayır.
Hoppa, yüksek. Çok tez.
Yes. Yes. Ama çok uzun.
Biraz tez git. Düşmedi.
Hayır ya.
Hayır. Hayır.
Ya hayır ya.
Gidelim.
Gidin uçurmak sırası.
Arkadaşlar yine kaybettik ya, yeter. Bir kere mi kazandık? Bir daha istiyoruz, bir daha. Bir kişi, iki kişi, üç kişi, dört kişi, beş. Çarkı bir daha çevirsek olmaz mı? Çevir.
Az qalıbdı.
Aa, çevirdim. Ne çıktı? Ya bu ne ya?
Uçan halı.
Uçan halı. Değil. Kitap arkadaşlar.
Kitap.
Okuduk zaten biz kitap. Dur kaç. Ne oluyor?
Hı. Burada biraz tez olmak.
Ha! Evet. Başardım ama. Lav gelmeye başladı arkadaşlar. Merdivenlere çıkılmıyor ki. Evet. Lav gelmek üzere arkadaşlar. Hemen en üste çıkmam lazım. Hayatta kalmak için. Şu an aşağı düşersem yüzde yüz lavda kalırım. Hayır. Yes.
Tamam.
Yes, yes.
Bu açık.
Nasıl çıkamıyor?
İnşallah açık.
Yes.
Yes, başardık.
Kazandık. Evet arkadaşlar, başardık. E şu kitap ne işe yarıyor? Ben onu merak ediyorum.
Evet. Uçan halı daha yaxşıydı.
Ya çok yaxşı.
Ya da bir daha tutun.
Ya, balon.
Çabuk.
Evet. Çok güzel.
Çık.
Bu sanırım kitap ya.
Hadi. Hadi çık.
Aa.
Olmaz. Olmaz.
Ya başlamış ya arkadaşlar, ben görmedim. Bunu saymıyoruz. Ha, ha buradan çıktım.
Tez.
Evet.
Ne?
Hı. Hayır.
Opsiz sefere gitmeyeceğim.
Hayır, evet.
Hayır. Uç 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 uç.
Yok arkadaşlar, kaybettik. Neden? Bunu nasıl kapatıyorum ya? Nasıl kapatıyoruz bunu?
Kitaba baş.
Bastım. Kapanmıyor ki. Arkadaşlar bunu nasıl kapanıyor bilen var mı?
Ses. Bu yorumlarla için.
Bilen varsa söylesin ya. Kapatamıyorum.
Tamam da.
Ya bunu kapatalım ama uçabiliyor mu?
Hı.
Ya patladı, ben onu buldum. Hmm, bunu kapatalım ama. Arkadaş kapatamıyorum.
Hı.
Ben kaç. Bunu kapatalım lütfen, Allah rızası. Neyse. Çık en üstte çık. Niye herkes bu taraftan geldi? Niye o tarafa gidiyor? Biz gözümü göz gözü görmüyor. Bakın arkadaşlar, balonu yukarı çıktım.
<laughs>
Hı. Buna bastım. Ay, neyse. Böyle kaldı arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Ve kazandık.
Yes! Kazandık.
Aa,
Sonunda öğrendik.
Aa bu ateş gönderiyormuş bak.
Hmm.
Aha, köprü mü? Koş. Koş hangi tarafa?
Buradan. Ya hepsi tarafta. Ha buradan bunu.
Yanlışlıkla bulduk arkadaşlar.
<laughs> Çık.
Ya çıkamıyorum. Run. Koş. Hayır. Lav gelmeye başladı.
Kaç kaç koş koş.
Tekrar o yeri açabilir misin? Hayır. Lavın içinde kaldık.
Hayır.
Neyse, güle güle arkadaşlar. Diğer videoda bundan yine çekeriz. Görüşürüz.
Görüşürüz.